Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Uşak'tan sesleniyoruz ve Uşak'ta mobilyacılık sektöründe faaliyet gösteren Musa Bey ile birlikteyiz. Şimdi Musa Bey'den mobilyacılık sektörüne dair tüm detaylı bilgileri hep birlikte alacağız. Merhabalar Musa Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sizleri ve güzel Uşak'ı gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, Musa Girgin, doksan sekiz yıldan beri yaklaşık yirmi yılı aşkın bir süredir mobilya imalatının içindeyim. Yaklaşık bir yıldır da e, Talip Bey'le bu iş yerini açmış bulunmaktayız.
Uzun yıllardır bu sektördesiniz ve yaklaşık olarak bir yıldır da ortağınız Talip Bey ile birlikte kendi iş yerinizi açma kararınızı verdiniz ve Uşak bölgesinde mobilya üretimi alanında çalışıyorsunuz. Peki hangi mobilyaların üretimini burada sağlayabiliyorsunuz?
E, genelde her evin ihtiyacı olan mutfak önceliğimiz yatak odası, vestiyer, banyo dolabı, genç odası, mobilyaya dahil her şeyi özel üretimde istenilen ölçüde, istenilen kalitede vermeye çalışıyoruz.
Koltuk takımı dışında mobilyaya dair aklımıza gelen tüm detayları, tüm ürünleri siz burada kendiniz güzel bir şekilde üretimini sağlayabiliyorsunuz. Özellikle mutfak dolabı konusunda iddialı olduğunuzu düşünüyorum.
E, müşteriye tabii öncelikle kaliteden, e, çeşitten, ürün çeşitliliğinden ve e, daha önemlisi zamanında teslimattan yola çıkıyoruz. Ve ürün çeşitliliği de kalitede çok önemli. Mutfakta kullanışa dair güzel olmasının yanı sıra kullanış olmasına da daha çok önem veriyoruz.
Özellikle kadınların e, mutfakta geçirdikleri zaman dilimi çok uzun olduğu için mutfakların e, kullanışı da oldukça önemli. Kullanışlı bir mutfak tasarlamak e, sizin en büyük e, amaçlarınız arasında geliyor. Peki bu mutfakları ya da diğer mobilyaları tasarlarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle en kullanışlı seviyede olmasına dikkat ediyoruz. En kaliteli olması, malzemenin en kaliteli olması bizim için önemli. Ee, bizim işimiz tabii standart bir iş olmadığı için özel ölçüye göre bir e, müşteriye hitap etmek zorundayız. Her evin ölçüsü farklı olduğu için en dikkat etmemiz e, konulardan birisi de ölçü. Özel ölçüye göre yerine denk gelmesi bizim için çok önemli. Kullanışlı olması için bizim için çok önemli. Ee,
Hem ölçüye hem de kullanışlı olmasına dikkat ediyorsunuz. Peki özel üretim de yapabiliyor musunuz? Size bir, bir görsel gösterdiğimizde ben bunu istiyorum dediğimde aynısını çıkarabiliyor musunuz?
Tabii ki genelde hep böyle oluyor zaten. Ee, internetin biraz çoğalması nedeniyle herkes bu şekilde geliyor artık.
Evet, sosyal medyada gördüğümüz, e, beğendiğimiz mobilyaları size gösterdiğimizde bu şekilde tasarlayabiliyorsunuz. Peki bu güzel hizmeti sadece Uşak bölgesine mi veriyorsunuz?
Talep olduğu sürece Türkiye'nin seksen birine gönderim sağlayabiliyoruz. Toplu projelere dahil de çalışmamız oluyor. Ee, yirmi otuz dairelik projeler geldiğinde de bunlara cevap verebiliyoruz. Gerek mutfak dolabıyla kalmayıp yatak odası, vestiyer, bir evde bulunması gereken bütün mobilyalara e, banyo dolabı filan hepsine toplu halde de halledebiliyoruz.
Yani bir inşaat firması size bir proje getirdiğinde tüm dairelerimi sizden e, özellikle mutfağımı, banyomu ya da yatak odamı yaptırmak istiyorum dediğinde proje bazlı da çalışmalarınızı sürdürebiliyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
O zaman izleyicilerimize sosyal medya hesaplarımızdan da bahsedelim. Sizinle daha rahat bir şekilde iletişim kurabilsinler diye.
E, Girgin Mobilya Dekor Facebook adresimiz var. Aynı şekilde Instagram adresimizden de ulaşabilirler.
Ürettiğiniz mobilyaların garantisi var mı?
Tabii ki elbette var. Yaptığımız bütün mobilyaları, imal ettiğimiz bütün mobilyalara beş yıl garanti veriyoruz.
Garanti kapsamına girdiğinde de tüm problemleri çözebiliyorsunuz.
Tabii ki mutlaka çözüyoruz. beş yıl sonrasından itibaren de bizden veya müşteriden kaynaklanan problemlere dahil de çözüm üretmeye çalışıyoruz. E, satış sonrası hizmetimiz de mevcut.
Evet, müşteri memnuniyeti sizler için oldukça önemli olduğu için bunlara da dikkat ediyorsunuz. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. E, tüm izleyicilerimizi de Uşak Salı Pazarı'nda olan mağazamıza bekliyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de mobilyaya dair herhangi bir ihtiyaç duyuyorsanız gönül rahatlığıyla Musa Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.